Ben biraz hava alacağım müsaadenizle.
Al tabii oğlum, al.
Ben de yemeyeceğim. Size afiyet olsun.
E ne oluyor böyle hepinize birden ya?
İçim karardı gerçekten. Bari şu perdeleri açalım, yine kapatmışsın.
Açma! Neriman açma lütfen.
Bayram abidir herhalde.
Açma! Açmasın kapıyı kimse.
Neden?
Açma. O değildir çünkü biliyorum ben.
Kim o zaman?
Neriman, Neriman. Neriman, gözünde birazcık değerim varsa kurban olayım açma o kapıyı.
Abla saçmalıyorsun artık. Kim olabilir gelen? İzin ver be.
Allah'ım ben dedim, ben dedim ben istemedim ya Rabbim. Açma dedim.
Gülben Derenoğlu burada mı?
Evet, neden?
Çağırın lütfen. Hakkında şikayet var. Bizimle ifade vermeye gelecek.
Nasıl yani? Ne şikayeti, ne ifadesi? Nereye gelecek?
Karakola?
Ne karakolu beyefendi? Bir yanlışlık olması lazım. Koş git ana ara.
Götürmesinler beni abla. Bırakma ne olur.
O çıkamaz evden. Kötü bir şey yapmaz benim kardeşim. Bir yanlışlık vardır, korkar o.
Birini yaraladığına dair şikayet var. İfadesini almamız lazım hanımefendi. Ortada ciddi bir durum var.
Bir yanlışlık olması lazım. Yalandır o. Yalandır. Kimseye zarar vermez o.
Gelsin versin o zaman ifadesini. İşin doğrusu neyse anlaşılsın. Niye direniyorsunuz? Demek ki var bir şey.
Yok diyorum bir şey. Anlamıyor musunuz siz? İftiradır o, iftira. Giremezsin içeri. Götüremezsiniz kardeşimi. Götüremezsin.
Ortalığı ayağa kaldırmanın lüzumu yok. Efendi gibi gelin gidelim.
Abla yapmadım ben. İstemedim ben. Yapmadım.
Ulaşamadım.
Ben gidemem ben gidemem abla. Bırakma ne olur. Baba, baba beni götürmesinler ne olur.
Ya anası! Girme içeri. Girme sakın. Girme sakın.
Bağırmayın ama yeter. Biz de işimizi yapıyoruz burada. Daha fazla zorluk çıkartmayın.
Memur bey, bırakın biz getirelim. Korkuyor bakın lütfen.
Olmaz. Kural böyle. Almamız lazım.
Baba.
Gülben, Gülben merak etme kızım. Bir şey olmayacak.
Baba götürmesinler beni ne olur bırakma. Abla, abla götürmesinler. Bırakma abla.
Bir kere de bir şey yap. Bu sefer koru çocuğunu. Bu sefer baba ol.
Ben ne yapacağım ben baba?
Götüremezsiniz. Ben onun ablasıyım. Ben ablasıyım. Kardeşim hasta. Alamazsınız onu.
Bakın zor kullanmak istemiyorum.
Alamazsınız dedim. Alamazsınız. Gelmeyecek hiçbir yere. Geçemezsiniz. İzin vermiyorum.
T- tamam abla, biz de seninle geleceğiz zaten. Yoksa zorla götürecekler seni.
Han nerede? Han, han, han nerede?
Gülben, kızım ben yanındayım. Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Hadi.
Gülben. Durun bir dakika hanımefendi.
Yaklaşma! Yaklaşma! Gülben! Tamam. Tamam işte burada. Gülben. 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 Ne olursun kardeşim tut şu kolumu. Hadi Gülben ne olursun. Tut şu kolumu. Hadi kardeşim. Tamam. Gülben tamam kurban olayım. Ne olur kardeşim. Tamam. Tamam. Bir şey olmayacak. Gideceksin geleceksin tamam mı? Hadi tut şu kolumu in aşağı kurban olayım. Hadi. Hadi tut kolumu. Ne olursun yapma Gülben. Tut şu kolumu in aşağı. Hadi kurban olayım ne olursun. Gel. Gel. Ha. Yapma ne olur. Ha, tamam. Hadi. Hadi. Tamam kardeşim yapma şunu ne olursun. Tamam tamam hadi ne olur Gülben bir şey olmayacak. Tamam buradayım ben buradayım. Tutma tutma. Gülben tamam ne olursun. Gideceksin geleceksin hemen ne olursun. Gülben, Gülben. Al şunu. Bir yere dokunma orada tamam mı? Hemen gidip geleceksin Gülben. Kurban olayım sakin ol ne olur. Hadi. Hadi. Hadi.
Abla. Korkuyorum ben.
Gülben tamam kurban olayım korkma. Gideceksin geleceğim bir şey olmayacak. Geleceksin hemen.
Abla.
Korkma.